Herkese merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlerle birlikte ne mi çekeceğiz? Bugün arkadaşlar, bugün e, Truck Driver, yani tırla alakalı bu oyunu oynayacağım. E, G T A beş çakması gibi bir şey desek bunu. Ben bu oyunu senelerdir oynuyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde şu an açılıyor. Ben bu oyunu önceden oynuyordum tatildeyken, bayağı keyifli yani, nasıl diyeyim, efsane ya, bağımlılık yapıyor ama bayağı bu. Çok sevdim bu oyun kendisi, tabi sıfırdan başladığımız için. E, tabi ölmüyoruz burada. Evet, e, biliyorum ya, biliyorum. Buraya giriyor, ondan sonra şunu seçiyorum. Tek atıyorsun adama, arabaya biniyorsun, oyun başlıyor. Oyun çok biliyoruz abi, bana mı öğretiyorsun ya? Efsane bu oyun. Yine ne ya, arabadan inmiyor. Oyun başlayacak. beş dakika oldu. beş dakikamız vaktimiz var. beş dakikalık bir video atacağım çünkü videolar yüklenmiyor. Ee, birazcık hızlı yüklemesi sevinirim. beş dakikam var çünkü bu videoyu yükleyip hemen yetişmesi gerekiyor bu videonun. Silahtan kullan abi. Öyle birazcık mermi alalım sana. Ondan sonra pick-up'lar var. Bunlar çok pahalı. Tamam, bizim beş dakika süremiz var. Şu beş dakika çünkü videonun yüklenmesi sürüyor arkadaşlar. O yüzden birazcık hızlı oynayacağım. Bu arada TikTok'tan yeni yeni videolar yayınlayacağım. Heh, bizim motor da burada. Tut tut tut, evet. Bağırma, bağırma. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın. Oo, efsane bir şey bu motor ya. Tek teker kalkabiliyorum. Görebiliyorum. Efsane bu oyun ya. Bayağı gidiyorum ben bu arada böyle. Dağa çıkayım mı? Şöyle. Dağa çıkayım. Tek tekerle dağa çıkıyorum. Çıkabilirsek tabii. Ha, ha. Çıktık da an geberiyorduk aslında, gebermedik de diyelim. Bu arada bu oyunlarda yüzde doksan bug oluyor abi. Çok bug oluyor.
Bir saniye. Şu kamerayı nasıl ekran çıkartacağım? Heh, geldi. Şöyle bir saniye. Hmm, araba gelsin de. Polis arabası geliyor. Motora binmeyeceğim. Polis arabası çok hızlı gidiyor. Bin abi. Başlarım korkum var ne ya? Değil mi? Yer miyiz biz böyle? Abim telefonda P U B G'yi nasıl yükleyeyim ya? Telefon P U B G'yi kaldırır mı ki? beş dakika oldu. Neyse. Hadi birkaç saniye daha vereyim bize. Böyle sağ sola gidiyoruz ama olsun. Bakalım. Şöyle çarpayım mı? Uf, efsane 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 uf. Ama bir şey olmadı. Arabayı da kırdık vallahi. Çat çut. Allah kırdık. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Bay bay.